Çilekli topi top aldım arkadaşlar Emir ile abisine ama onlar bugün babası ile birlikte balığa gittiler. Buraya koyayım ben bunları, gelince sürpriz olmuş olacak. Ben de gideyim bir an önce çorbamızı yapayım ki balıkları tutup da gelirler. İnşallah da aç kalmayız arkadaşlar. Sanki bir ses geldi. Emir ile abisi mi geldi acaba? Anahtar da vardı abisinde. Babası vermiş olmalı. Bakayım bakalım. Emir, Yavuz, anneciğim geldiniz mi? Kimse yok. Benim şekerlerim vardı. Abisiyle Emir almıştı. Nereye gitti bu şekerler? Hay Allah ya. Emir, Yavuz geldiniz mi anneciğim? Burada şekerleriniz vardı. Nerede acaba bu çocuklar? Çocuklar da yok ama ya. Kapı da kapalı. Eyvah eyvah, kim geldi o zaman bizim evimize? Bakalım bakalım. Bu ne, bu kapı niye kapalı? Orada siyah bir şey de var. Hii! Eyvah eyvah, kim var orada ya? Yavaş yavaş gideyim de bakayım. Orada kapının arkasında duruyor. Beni mi bekliyor? Ne yapıyor? Bir ses de geliyor arkadaşlar. Duyuyor musunuz? Şöyle bir çaktırmadan bir bakayım ben en iyisi. Aa, bu ne böyle? Bir kedi var burada. Hii, eyvah, ne yapacağım şimdi ben ya? Eyvah eyvah, kedi var. Çok büyük bir kedi var evde. Bu kedi nereden geldi ya? Kapıyı da kapalıydı. Kapıyı açık mı bıraktım yoksa hatırlayamıyorum ki şimdi. Ay şaşkın mıyım neyim ya? Kapıyı kesin açık unuttum. Koskocaman siyah bir dev kedi girmiş evimize. Ne yapacağım ben şimdi ya? Emir de yok, Yavuz da yok, babası da yok. Kaldım burada yalnız başıma. Nasıl çıkaracağım bu dev gibi kediyi? Pis desem gider mi acaba? Eyvah ya, bu kedi geliyor. Pis pis. Pis. Ay üstüme üstüme geliyor. Pisicik pisicik. Ay şuraya saklanayım. Bu buradan geçemez. Tombul zaten. Koltukların üstünden de geçemez. Pisicik. Pis pis pis. Dev kedi, sen nereden geldin böyle kara kedi? Eyvah eyvah, üstüme geliyor anneciğim. Çok korktum. Bu kedicik ne yapıyor böyle? Allah, balıklarımız da var orada. Balıklarımızı mı yiyecek yoksa? Kesin balıkların kokusuna geldi galiba. Görüyor musunuz arkadaşlar orada balıkları? Ay çıktı. Ay oh, çok da korktum ya. Bu pisiciği nasıl çıkaracağım ben bu evden? Kocaman da arkadaşlar, gördünüz mü? Dev kadar. Pis, pis, pis. Gel pisi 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 pisi.
Allah aklıma çıkardın ya. Pisicik sen nasıl bir kedisin böyle? Ne istiyorsun pisicik sen? Aa, döndü gidiyor. Kuyruğuna da bak şunun ya. Garfield kuyruğu gibi kuyruğu var. Pisi. Pis. Gel. Ay geliyor geliyor. <laughs> Ay. Pisi pisi. Dev kedi. Sen mi aldın bizim şekerlerimizi? Ben onları Emir ile Yavuz'a almıştım ama gelemiyorum da yanına. Beni tırmaklayacak, böyle böyle yapıyor. Pisi. Pisicik. Emir ile Yavuz'un şekerlerini sen aldın mı acaba? Evet mi? Pisicik sen... Eyvah şekerler orada. Ama pisicik onlar senin. Sen ondan mı girdin eve? Allah kafa da sallıyor. Eyvah eyvah ben nasıl çıkaracağım ben şimdi seni eve? Gel pisicik ben sana süt vereyim de sen sütü çok seversin, içireyim ben. Gel gel gel. Gel pisicik sen. Pisicik beni sakın tırmaklama, tamam mı? Tırmalama beni. Tamam tamam dur sana süt vereceğim. Bekle bekle acele etme acele etme. Hemen veriyorum. Ay süt de var mıydı acaba ya? Vardı vardı. Aç bakalım pisicik. Ay buzdolabını da açmayı da biliyor bu ya. Sütü buldu bak, görüyor musun? Sen sütü seviyor musun? Kedicik. Kedicik beni duyuyor musun? Sütü seviyor musun sen? Seviyor herhalde, oynamaya başladı. Sen bizim evimize nasıl girdin bakayım, sen ona haber ver. Nasıl girdin evimize? Kapıdan mı girdin? Geçemiyordu tombulluğuna. Kapıdan mı girdin?
Evet kapıdan girdim, kapıdan girdim. Miyav miyav. Ben buraya geldim ama benim hiç arkadaşım yoktu.
Pisicik senin arkadaşın yok da burada bizim kedi arkadaşlarımız yok ki. Benim kedim de yok daha doğrusu. Hadi ben seni çıkarayım dışarıda. Bak dışarıda bir sürü kediler var. Sen onlarla çok güzel oynarsın.
Miyav, ben burada balık gördüm ama ben balıkları yiyeceğim şimdi. Mırrav.
Hayır sakın. Balıklarımızı yeme. Gel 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 buraya gel. Sen şekerleri de almışsın zaten. Dur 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 dur. Pisicik dur. Balıklarımızı yeme. Emir çok kızar. Emir'in balıkları onlar. Tamam kızma kızma. Ben sana başka balık vereceğim. Gel dışarı çıkalım, bahçeye çıkalım da sana ben balık vereyim, olur mu?
Olur, nerede balıklar bak yoksa seni tırmalayacağım şimdi. Miyav. Miyav, gel buraya gel.
Tamam kızma kızma. Yürü yürü hadi gel kapıyı açayım bari. Bu tombullukla kapıdan nasıl sığdın zaten sen ya? Şuraya bak. Tombiş tombiş olmuşsun. Yemişin yemişin de kilo almışsın. Bu kadar kilo da iyi değil canım.
Miyav, beni kızdırma bak ya.
Tamam tamam kızdırmıyorum. Dur kapıyı açayım da açamıyorum ki korkuyorum tırmalayacaksın diye. Şöyle kaç bakayım sen. Kaç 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 kaç. Eyvah eyvah ya. Şuraya bak kocamansın da ya. Sen çok yemişsin. Dana gibi olmuşsun. Şuraya bak dev bir kedi olmuşsun. Sakin ol. Uuu pisicik sen dur. Ben şimdi kapıyı açıyorum. Açtım, çıkabilirsin artık. Ay! Eyvah eyvah. Pisiciğin elleri açıyor. Pisicik patilerin ne oldu senin? O ne? Eyvah! Pisicik bir şeyler yapıyor.
Anne.
Eyvah eyvah, kedicik Emir oldu. Allah, Emir'in kılığına mı girdin? Ne yaptın sen?
Hayır anne benim ya.
Emir sen misin?
Evet.
Emir, anneciğim bu ne? Sen kedi kostümünü nereden buldun?
Oldu.
Emir siz balığa gitmediniz mi babanıza anneciğim?
Gittik geldik.
Oğlum ne yapıyorsun? Eyvah dur, kapı da açık kaldı. Oğlum seni içeri kim soktu?
Baba.
Emir nereye gittin anneciğim? Kedi yuttu galiba Emir. Bakın yok arkadaşlar, Emir yok. Emir neredesin?
Ben aşağıdayım şu an.
Eyvah çocuğumu yuttu kedi, bakayım. Yoksa kedi seni yedi mi Emir? Aa kostümmüş bu. Şekerleri de kedici kedi zannettim ben. Hii, dur Emir çıkarayım anneciğim ben seni. Sen bu kedi kostümün içinde ne yapıyorsun böyle ya? Sıkıştın kaldın içinde.
Nereden çıkıyorsun? Tata.
Hii, Emir ya korkuttun anneciğim beni. Ben de dedim bu kocaman kedi, dev kedi nereden geldi böyle kara kedi kocaman kocaman ya.
Allah.
Emir sen nereden çıktın anneciğim? Siz babanla balığa gitmemiş miydiniz?
Geldik.
Geldiniz mi? Kapıyı kim açtı Emir?
Baba.
Baban mı açtı? Sizi gidiler sizi. Siz ne zaman girdiniz içeride bu şakayı hazırladınız bana. Ben de sana şeker almıştım abinle birlikte. Hoşuna gitti mi o şekerler?
Ben daha yemedim ki.
Nerede şekerler Emir? Kedi mi yedi yoksa? Ha? Kedi kılığına girdi. Kediler şekeri yedi mi?
Ha şurada şurada gel.
Nerede nerede?
Allah.
Çok ay düşüyordun anneciğim.
Burada.
Nerede anneciğim şekerlerin? Hay şaşkın Emir ya. Kedi kılığına girip de şekerleri mi aldın? Zaten senin de anneciğim onlar.
Ama bir iş abimin.
Evet birisi abine, tamam mı? Birini abine ver, birini de sen yiyeceksin.
Sosu da var.
Evet sosu da var anneciğim.
Ben bunu açtım.
Şu kedi kostümünü kaldıralım buradan. Bu ne böyle ya? Babanla birlikte mi aldınız bu kedi kostümünü?
Ha?
Balığa gitmişler, kedi kostümü alıp da gelmişler. Bak şu yaramazlara.
Uzaylı kostümünü de babamla almıştık.
Babanla uzaylı kostüm. Kediyle birlikte mi aldınız onları?
Ha?
Sizi gidi şaşkınlar sizi. Doktorlar, doktorlar, hastalar geldi. Çabuk yetişin çocuklar. Hastalar var burada. Bak bak yatıyor hepsi. Koşun koşun koşun. Ah bir tanesi iskelete dönmüş ya. Tüh. Nerede bu hastalar? Yavuz hastalar kaçmış. Hastalar nereye kaçtı Emir, Yavuz?
Aa.
Oğlum nereye gitti bu hastalar? Doktor. <laughs> Bak Emir bir tane hasta buldu Yavuz, görüyor musun? Çabuk çabuk tedavi edin. Yataklar da var görüyor musunuz? Tüh ya, yataklardan da kaçmış. Dinleyin dinleyin, kalbini falan dinleyin. Alın stetoskopları. Kalbim atıyor. Anneciğim kalbi oradaki, sen göbeğini tutuyorsun şu an. <laughs> Göbeğine tuttun oğlum. Kalbi burada tam. Evet kalbi burada burada solda olur anneciğim kalbi. He. Dinle bakayım kalbi atıyor mu? Hani sen kulaklıkları takmadın ki. Hani tak bakayım kulaklıkları da. Dinle bakayım. Takamadın mı? Dur ben takayım size ya. Dur şunu bırakayım. Dur bak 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 böyle. Heh. Tak bakayım. Duyuyor musun? Yavuz sen duyuyor musun? Oğlum bu iskelete dönmüş. Ne olmuş bu böyle? Oğlum bunun iskeleti kalmış. Eyvah eyvah yandık. Bunun da burada böbrekleri çıkmış. Emir koş koş koş.
Duyuyor musun anneciğim? Anneciğim sen hala göbeğini <laughs> koyuyorsun ki.
Uh-oh.
Hay Allah ya, bu hastalar kaçmış. Ambulans nerede? Çabuk ambulansı bulun. Ambulans nerede? Duyuyor musun? Güzel çalışıyor mu? Tık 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 diye mi çalışıyor yoksa? Evet öyle çalışıyor. Emir gel hadi gidelim. Gel, ambulans kaçırmışlar. Hırsız ambulansı kaçırmış. Ambulans nerede çocuklar? Gelin bakalım. Çık çık Adem Yavuz bakalım anneciğim. Ambulans nerede? Eyvah eyvah, ambulans nerede çocuklar? Ambulans buradaymış ya. Ben de ambulansı hırsızlar kaçırdı, hastalara gidemeyeceğiz zannediyordum ya. Eyvah eyvah, görüyor musunuz? Çabuk binin binin, hastalar kaçmış, yetişelim hastalara. Çabuk çabuk çabuk. Doktorlar siz hastaları nasıl tutmazsınız ya? Ne olacak şimdi, bize şimdi kızacaklar ama. Çıkamıyor Emir. Ya abin çıkamıyor anneciğim. Çok sıkıştı. Doktor sıkıştı, buraya sığamadı. Hay Allah, Emir de sıkışmış ya. Şaşkın çocuk, gel buraya hadi. Hadi gelin çıkaralım şimdi, koşun koşun.
Dur bir dakika.
Doktor mesaisi bitti çocuklar, yürüyün içeri. Hop. Hadi gel Emir, Yavuz koyalım anneciğim.
Dur ben de bir gelemeyin hadi.
Tamam, doktor mesaisi bitmiş çocuklar, hadi yürüyün içeri. Bunları çıkaralım şimdi, bakalım ne olacağız acaba? Burası hastanemiş, hekim yeriymiş çocuklar. Evet, doktor eşyalarımızı koyuyoruz. Bugünlük mesaimiz burada bitmiş bulunmakta.
Ama ceketim de çıkıyor.
Ceketin de mi çıkıyor? Gel gel, ben bunları buraya koyayım. Size hemen şimdi koyacağım.
Uh-oh.
Şimdi başka mesleklere geçeceğiz çocuklar. Hadi koyun bakalım bunları buraya. Emir ne yaptın anneciğim? Ceketini de çıkarmışsın ya. Çok da terlemişsin. Eyvah eyvah. Emir hasta olacaksın anneciğim bir de gerçekten de şimdi doktor derken burada hasta olacaksınız çocuklar. Gelin bakalım başka hangi meslekler varmış burada acaba çocuk.